Herkese yeniden merhaba arkadaşlar.
Merhabalar. Bugün yine şahane bir videoyla karşınızdayız.
Bugün bu nasıl makyaj burçlar serisinin yeni videosuyla geldik. Bugünkü konuğumuz da İkizler Kadını. Erkekler de olabilir ya. <laughs> Ama biz makyajını yaptırdığımız için <laughs> şimdi erkek takipçilerimiz alınmasın. İkizler Burcu kadını makyajı yaptırdık arkadaşlar.
Ya bırak zaten bir avuçlar Allah aşkına.
He.
Alınırsa alınsın ya.
<laughs> Alınmayın, alınmayın.
Hadi bakalım. Bizim kızlarımız daha çok.
<laughs>
Bizim kadın gücü falan.
Evet, kadınların 50 tonu sonuçta değil mi? Yani boşuna söylemedik.
Aynen.
<laughs>
Evet, ikizler kadını az önce okuduk diyormuşum. <laughs> Senin hiç ikizler kadın tanıdığın var mı?
İkizler Burcu vardı evet. Eski çalıştığım yerde bir arkadaşım vardı.
Nasıl ilişkiniz?
Ama normal, biraz sessizdi sanki, sinsi gibiydi böyle, bilmiyorum.
Allah Allah. Benim de tam tersi.
Sessizdi. Ama hani öyle bir değişkenliğini hatırlamıyorum. Genelde değişkenliğiyle ön planda ya İkizler Burcu. Ben hiç öyle hatırlamıyorum o arkadaşımı. O kızı diyeceğim, o kızı.
Ben de ilk iş yerime başladığımda bir tane ikizler kız vardı. Onunla ilk başta hiç anlaşamadık. Sonra ama bir şekilde çok kavga ediyorduk.
Aslında teraziyle ikizler anlaşırmış. Bak ikizlerin anlaştığı burçmuş terazi.
Çok kavga ediyorduk vallahi, bilmiyorum. Hatta terazi burcu da ikizlerin çakması diyorlar. Bilmiyorum. Ben kabul etmiyorum kesinlikle zaten böyle bir şey ama.
<laughs>
<laughs> Benzer yanları varmış yani, öyle diyorlar. Ben demiyorum.
Evet.
Ve İkizler Burcu'na yaraşır. İkizler Burcu kararsız kız makyajı yaptırdık. Gördüğünüz gibi resimde de zaten mavi ve mor arasında kalmış.
Şöyle benim yüzüme koyalım. <laughs>
Tam da bana yakışacak. <laughs>
Kübra'ya böyle makyajlar çok yakışıyor arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz ki.
Bakalım rezil mi olacağız, vezir mi olacağız? Hadi bakalım videoya geçelim.
Bu arada bir şey de söylemek istiyorum. Bir önceki videomuzda hani biraz sitem ettik ya. Şöyle söylemek istiyorum onu. Aile içinde olur öyle şeyler değil mi? Yani sitem de etmemiz lazım.
Aynen.
Ne olacak yani?
Yani biz düşüncelerimizi ya biz Tuğba da ben de böyle bir şey içimize çok tutabilen insanlar gerçekten değiliz. Onu size de yansıtıyoruz. Yani Türkiye'nin gerçekten en samimi kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan. Hadi o zaman geçelim makyajımıza, sohbetimize.
Tekrardan.
Makyajı izlerken devam edelim.
Haydi bakalım.
Haydi.
Evet. Yüzümde güneş kremi olduğu için nemlendirmedi. Zaten sıcak da bir gündü. Böyle terli terli, nemli nemliydim. <laughs> Ondan sonra bu True Match miydi bu arada?
<laughs> Onu bilmiyorum valla. Onu görmedim.
Ben göremedim orada yatarken de. Gerçi bol bol çektik oradan görürüz zaten.
Ben de görmedim. <laughs> 2 aydır çekim yapmadığımız için <laughs> çekim yapmayı unutmuşuz.
Vallahi öyle çok zorlandık. Vallahi dostlar çok zorlandık ya.
İşte bir şeye alışıp bırakınca öyle oluyor arkadaşlar.
Bak şimdi biz normalde bu süngerleri sevmiyoruz ama en azından temiz olduğu için hiç gıkım bile çıkmıyor. Orada böyle yatıyorum kuzular gibi.
Bu arada bugün aynı gün biz bir bana bir Kübra'ya makyaj yaptırıyoruz aynı gün.
Kübra çok insaflı günündeydi o gün. Çok acayip iyi günündeydi Kübra o gün. <laughs> Bunu belirtmek istiyorum.
Dostluk kazanacak.
<laughs>
Kardeşlik kazanacak.
Sevgi kazanacak. Bana da böyle bir Allah tarafından inen bir sabır vardı arkadaşlar. Bir sakinlik geldi üzerime. Sonra sebebini çok acı bir şekilde öğrendim. <laughs> Ay.
Bu da gel. Ama bak şu sürdüğü mesela Caroline değildi. %100 onu gördüm.
Evet, değil.
O onun yan ürünüydü artık, neydi bilmiyorum.
Değil. Değildi. Ben de inceledim. Ah be dedim.
Hı.
Yine mi o falan filan oldum böyle.
Çünkü
Çünkü genelde çakmasını kullanıyorlar ya bize. O yüzden.
Caroline normalde daha güzel, daha yağlı oluyor. Bu böyle biraz pütür pütür. Ha, ben niye öyleydim? Çünkü gerçekten 2 aydır video çekmediğimiz için ya videoları böyle çok özlemiştim galiba, ondan o yüzden çok böyle bol keseydim o gün yani.
<laughs> Evet, o gün bayağı böyle iyiydi.
<laughs> Pudralor.
Tabii bu yaz günlerinde pudralar vazgeçilmezimiz arkadaşlar ama ben Rize'deyken o nemli zamanda makyaj yaptığımda pudra yüzüme sürdüğümde bildiğin hamur olup <laughs> çıkıyordum yani.
Ha, doğru.
Ne terleme duruyor ne makyaj duruyor. En güzel cilt makyajı hiç yapmamak yazın ya.
Aynen kanka, sıcaklarda yani çok terliyorsun cidden, pudra oturmuyor ki, yine terleyip gıcık oluyorsun.
Mümkünse. Evet. Evet evet. O yüzden cildim de bayağı toparladı benim ya. Bayağı makyaj, cilt makyajı yapmayınca. True Match miymiş? Değil galiba. Renkler böyleydi. Makyajdaki renklere benzer renkler vardı. Aynı renkler yoktu. Tabii ki onu bulamıyoruz arkadaşlar. Artık onu da arayamayız, arayamıyoruz. Renginiz var mı paletlerde diye inceleyip çıkamayız yani oradan, değil mi?
Ya MAC'te bile biz sonuçta aynı renk olup olmamasına takılmadık.
Evet.
Bunda da şey değil yani. Ama şöyle söyleyeyim, kadının gerçekten az malzemesi vardı.
Az malzemeyle yine bir şeyler yapmaya çalıştı, evet.
Ona rağmen bir şeyler yapmaya uğraş, çok hırslı bir kadındı gerçekten.
Çok hırslıydı.
Vallahi helal olsun.
Normalde biz başka iki seçenekle biliyorsunuz, çoklu seçenekle gidiyoruz. Hani palet renklerine göre. Bu makyajı yapmak istedi.
Evet.
Özellikle bunu yapalım dedi. Bu çok daha zor bir makyaj yani.
Hı hı.
Gördüğünüz üzere. O eyelinerlar falan. Kapak linerlar. <laughs> Göz kapağı linerlar.
Ya bana bu zamana kadar renkli de grafik eyeliner yapabilen daha çıkmadı. Bakacağız.
Bakalım, bakalım burada ne yaşamışız.
Bakacağız, göreceğiz.
<laughs> Bu da, ben bunu da çok beğenmedim yani, bu baz, yani bazlama oldu arkadaşlar göz farbazı. Süngerimiz gördüğünüz gibi.
<laughs> Baksana şey kum döküyor.
Yemek süngeri. Bulaşık süngeri, ayakkabı süngeri. Başka sünger tanıyor musun? Sünger Bob var bir de. <laughs>
Duş süngeri. Aa, çok severim.
Ay bir de süpürge süngeri var.
O hangisi kız?
Süpürgelerin içindeki sünger.
Ey Allah'ım.
Temizlemezsen ve ıslak yer süpürürsen kokar arkadaşlar o süngerler. Bak ev hanımları bilir.
Bu arada oralar hep dökülmüş gözüm.
Aynen. Ve o çok fena bir koku yani.
Evet. Şu an benim süpürgemde mevcut.
Peki şuraya gelmemesinin şeyi orası pudralı olduğu için.
Orada kalkan vardı. <laughs> Kalkanla bastı orada.
<laughs> Güç kalkanı.
Kalkan tuşuna. 1 dakikalık, 3 dakikalık kalkan var orada arkadaşlar.
Bu arada ben hiç var ya giderken bakmamışım. Kaşım da çıkmış, bıyığım da çıkmış. Sonra eve geldim aynaya bir baktım. Aa dedim bu ne? Hatta Tuğba'ya Tuğba dedim benim bıyığım falan varmış. Neyse yani artık. Onlar normal şeyler.
Benim de aynı şey oldu. Benim de kaşım çıkmıştı.
<laughs>
Kaşımı aldırıp ben yaptıracaktım makyajı. Ben unutmuşum arkadaşlar. O kaşla bir <laughs> Kübra'ya. Kübra dondu kaldı. 1,5 aydır aldırmadığım kaşımla makyaj yaptırmış oldum. Sonra burada aldırdım. Önce bana yaptırmıştık makyaj.
Hı.
Yani bu makyaj yapan hanımefendi benim kaşımı almıştı. Şuraları biraz yolmak suretiyle.
Niye oldun abla?
Şuralarım kıpkırmızı oldu.
<laughs> Biz seni çok sevmiştik ama falan.
Koptu yani. Derim kopmuş oradan. Çok hassas benim cildim ya. O da biraz çok fazla çekti.
Zaten biliyorsunuz Tuğba süt gibi bir kız olduğu için ona çok ekstra hassas davranıyor.
Şu an süt reçeliyim. Ay Kübra.
Yani vişne suyu içse şuradan gözükür. Heh.
Süt reçeli yapmışsın ya.
Heh.
Kübra süt reçeli yaptı. Ben çok severim süt reçelini. Allah'ım böyle güzel bir reçel olamaz.
Yedin mi sonra?
Yedim tabii bu sabah.
Oh afiyet olsun.
Alya da çok sever. Onu aldı sürdü ekmeği.
Yine yaparsam getiririm sana.
Yedik yani çok güzel. Nasıl yaptığın tarifini öğrenmek istiyorum.
Çok basit kanka yaparız.
Onu da yaparız yani birlikte.
Hı. Ben de ilk defa denedim ama köy sütü olmasının lezzeti.
Ben de çok seviyorum.
<laughs> O ekstra.
<laughs> Tam o sırada kafası kırılan gibi.
<laughs> Onun lezzeti çok güzel oluyor. Bu arada ben burada kalktım baktım dedim ay çok koyu olmuş nasıl olacak bu dedim.
Biz bu videoda ya bu makyajda çok düzelttirdik arkadaşlar. Bu <laughs> çok iyi günündeydin.
Ondan zaten bana dedi ki sen iyi günündeydin.
Benim makyajıma da çok düzelttirdi Kübra. Şöyle yapalım böyle yapalım. Çünkü güzel bir sonuç çıksın istiyoruz yani.
Evet.
Hani güzel olsun. Biz de böyle sıfırcı hoca olmayalım istiyoruz.
Yine yapabilecekleri kadar yaptılar yani. Bu seninki de bu kuaförde çok şeydi. Yani
Benimkinde ne oldu bilmiyoruz tabii. O sonra bundan sonra.
yok hani karakter olarak bir şeyler söyleyebiliyorsun. Benim bir tane vardı ya yeşil makyaj yine böyle şey o kadın beni dövecekti neredeyse.
Ay ay o makyajı. 40 derece makyajı mıydı o bilmiyorum. Şimdi yukarıya ekleriz o makyajı da mutlaka izleyin. Yazın paylaşmıştık. Araya kaynamıştı o da çok komik.
Hiç susmayan kuaför vardı ya ondan bahsediyorum işte.
Evet.
Ben de orada yattığım zaman bırakıyorum kendimi. Hani ne yaparsan yap. <laughs> O şeyi, o teslim oluşu gördünüz az önce.
Aslında genelde öyle oluyor. Evet. Ya şimdi bu tabii rengin aynısı yoktur. Önce bir koyu yaptı. Sonra daha farklı bir renkte işte match etti onu falan ama olmadı yani. Tabii ki o renge yakın olmayacak. Onu da zaten farkındaydık. Yani biraz kat çıktı
Samina mina, eh eh, waka waka,
<laughs> Biraz Kübra'nın gözüne kat çıkmış oldu ama olsun.
Bu arada bak oralarda aslında ıslak uyguluyor.
Olsun. <laughs> Boşluğuma geldi. Ay Allah. <laughs> Orada üfledi, sesi duyulmayınca efekt koydum.
Bu efekti de beraber koyduk. <laughs> Arkadaşlar ben de editör öğreniyorum artık yavaş yavaş.
Evet.
Daha yeni ama beginner. <laughs> Ha, dur ne diyordum?
Eğitimli misiniz yoksa çıraktan gelen mi?
Ama orada bir eğitim.
Eğitim, eğitim, eğitim.
<laughs> Hani eğitimliyim değil mi? Eğitim.
<laughs> Çok müzik vardı. Ses de çok açamadık. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Sen lafını unutma. Ses deyince.
Hı.
Ses açamayız. Hani full açın diyorsunuz ya, öyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu bir sürü telif, kişisel veri, bilmem gizlilik falan. Mümkün değil yani hepsini açmamız.
Ha, bu arada ıslak sürüyordu. Aslında burada kuru gibi duruyor ama hep fırçası ıslaktı.
Evet.
Pigmentler düşük olduğu için onu gerçekten ıslatarak verdi. Bak ben buna bayıldım. Bu zamana kadar kimse şu grafik eyeliner bana şu kadar ince bir liner çekmedi. Sana yine o pahalı kuaförde çekildi.
Evet çekmişti.
Ama bana ilk defa bu kadar ince çekebilen ya.
Eyeliner.
Ben bunu gördüm zaten tav oldum yani.
Evet bu en incesiydi ama ben gene de çok beğenmedim arkadaşlar. <laughs> Bana yine biraz daha kalın geldi bu aslında.
Efendim yavrum.
Doğa kuşu var.
Efendim yavrum.
Durdurayım mı?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Duyuyorum ben şu anda diyor.
Merak etme, dışarıdan geliyor sesler.
Evet, anne olunca böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Paçilerimiz bizim her zaman yanımızda. Ne diyordum? He, şu ortadaki boşluğu vermedi.
Heh, bu mavi.
Çünkü Kübra öyle istedi. Dedi ki gerek yok dedi.
Evet, bana çok saçma geldi oradaki o boşluk.
Böyle kalsın dedi.
Böyle çok manasız geldi. Dedim ki hepsini birden çek gitsin.
Zaten silseydi de o boşluğu oluştursaydı da bu sefer sıkıntı yaşayacaktık. Bozulacaktı makyaj yani.
Aynen. Ya sonuçta çok yaptıkları bir şey değil. Hani o da ekstra zorlayacaktı. Şunu çekebilmesi benim için yeterliydi yani. Bak mesela bunu da abartmadı. Hani eyeliner'ı da illa kapkalın ben çekeceğim onu falan demedi.
Evet bunu
Yani çok dip liner'ı yaptı.
ama yani dip liner'da bir de çok da zorlandı bunu yaparken. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bak şu an mesela bu gözde çok iyi değil. Diğer göz de çok iyi değil aslında. Ben ne anlatıyordum ya? Doğa geldi. O ara konuşacağım şeyi unuttum. Ha, silseydi bozulurdu makyaj demiştim galiba.
Ay boğazım. Biz çekme işlerini unutmuşuz <laughs> kanka. Boğazım konuştukça gıcık tutuyor.
Su alsaydık yanımıza keşke.
Ay evet.
Evet cidden eyeliner'ı ince sürmüş ama birazcık şey pütür pütür. Bakalım düzelecek mi o?
O kadar mor buralara geldi mesela. Gözünün altı grileşmedi. Bu
Evet.
bence artı bir puan yani. Güzel sildi, temizledi oraları.
Temiz çalıştı kadın ya.
Evet. Bu renge göre bayağı iyi temiz çalıştı aslında. Hakkını veriyoruz.
Ama işte concealer'ı yoktu. Anladın mı? Aynı şu an cildime sürdüğü şeyi şu an bana concealer olarak sürüyor.
Evet.
Ve benim şuralar direkt zaten orada benim damarlar çok yakın böyle birbirine. Oraya açık bir concealer sürüp tenden daha açık onu sabitlemesi gerekiyordu. O yüzden oralar böyle bak gri kaldı şurayı gördün mü?
Şu kısımlar. Göz pınarların.
Hatta özellikle ben sordum dedim concealer sürdünüz mü? O da sürdüm öyle bir şey dedi ama buralar gri gibi dedim.
Çok müzik vardı ya. Müzik çok yüksekti. Ya bu gözaltı da oluyor gibi duruyor. Ay yine bak döküldü oraya.
Aynen.
<laughs>
O ama pudraladığı için kolayca süpürüyor galiba ama bunu daha pudralamamış olabilir ama.
Evet, evet.
Yeni sürdü ya tekrar.
Tekrar pudralamadı galiba burada, evet. Ama yine ıslak mendil.
Aynen.
Ya arkadaşlar ben şöyle ıslak mendille silemiyorum cilt makyajı. O yüzden en son yapıyorum yani. Yoksa bir daha aynı şekilde olmuyor, orada iz oluyor. En son cilt makyajını yapıyorum ben.
Ya çoğu zaten ilk cildi yapıyor ya. Bu bir şey olmuş.
Ya böyle renklerde bence yapılmaması lazım. Hep söylüyoruz aslında. Oo, duydunuz mu? Şehir magandası geçti. <laughs> Egzoz patlata patlata. Bugün şans kader bizden yana arkadaşlar. <laughs>
Ya ne zevk alıyorsun bu sesten? Ben de bunu anlamıyorum.
Aynen öyle.
Kroluk resmen ya. Aramızda herhalde egzoz patlatan takipçimiz yoktur.
<laughs> Var mı?
<laughs> Varsa da burayı terk et.
Şimdi diğer gözü çok iyi oldu. Yani o böyle hafif kirpik bitiminden yukarıya doğru yapması gerekiyor. Görselde öyle. Diğer gözü yaptı ama bu gözde o olmadı bir tık. Şimdi onu düzeltecek, düzeltmeye çalışacak. Öyle de yapıyor şimdi. İnceltiyor onu, ben dedim biraz kalın oldu diye. Yani bakın şimdi anlıyorsunuz zaten. Şu anda da çok uzun oldu mesela. Hem kalın hem de.
<laughs> Ya bak ama bu kadın eğer genel kuaförlük yapmasa hani manikür, pedikür sadece makyaja yönelseymiş bence yapabilirmiş ya.
Bence de yapardı.
Ya el yeteneği vardı yani ben beğendim el yeteneğini. Ve şu görselden de bilmiyorum ki iyi hissettim ya şu bile bana hoşuma gitti yani. Saçma sapan bir şey yapmadan ne gördüyse onu yapmaya çalıştı.
Evet. Bu arada siz ikizler burcu olsaydınız, bu makyajı yaptırsaydınız ne yapardınız? Siler miydiniz? Aman vazgeçtim ben şunu yaptırayım falan moduna geçer miydiniz?
Bak cilt de güzel olmuş olsaydı ben bununla eve bile gelecektim ya, öyle diyeyim sana. Ama cilt çok pütürlüydü.
Cilt güzel olmadı. Cilt çok kötü oldu hatta.
Ve bence bir makyajda cidden fondöten çok önemli. Bak paraya kıyın. Far ucuz olsun önemli değil. Ama fondöteninizi allık ucuz olsun önemli değil. Fondöteninizi paraya kıyıp alın. Zaten bir yıl kullanılıyor onlar yani.
Yani evet, onlar bir de zaten bir makyajda onun fiyatını çıkarıyorlar.
Hı hı.
Ama ben gene de farı da ucuz olmasın ya. Çünkü sonra pigment veremeyecek, onunla uğraşacak.
Yani
Farı da adam akıllı alsın isterim yani.
kanka bak mesela Like It'ın falan çok güzel, Maybelline'in falan güzel pigmentli farları var.
Maybelline zaten kötü bir marka değil yani.
Uygun ama fiyatı.
Yani.
Yani çok pahalı bir marka değil. Ama baba fondötene yatırın.
Fondöteni kesinlikle ben de aynı fikirdeyim.
Bu arada concealer'ın da ucuzu, o da maalesef çok kötü oluyor.
Alın yani. Ya o bir de böyle yapa yapa seçe seçe öğreniyorsunuz cildinizi.
<laughs> Burada bana zorla sim sürmeye çalışıyor. Ben de kanka hayır hayır.
Ya şu sim teklifini görünce var ya, benim böyle gülmekten yerlere yatasım geliyor. Gerçekten kuaförler simi çok seviyor. Niye? Biz bunu sormuştuk daha önce. Niye seviyorsunuz kuaförler? Sevgili kuaförler. Simi niye çok seviyorsunuz ya?
Ya bak şimdi buna şu an bu makyaj daha böyle nedir onun adı?
Biz buna kanaat getirdik yani artık.
Modern bir makyaj gibi duruyor.
Hı.
Simi sürdüğün zaman bitti ki bunun bütün olayı.
Hiçbir anlamı yok. Bu zaten mat bir makyaj bir kere.
Aynen.
Sim orada bir parıltı sadece dudakta var. O da lip gloss muhtemelen.
Kaşım boyamasaydı daha iyiydi.
Kaşını tam onu diyecektim.
<laughs>
Boyamasa daha iyiydi. Çok koyu oldu. Ama orada söyleyip biraz sildiriyoruz onu şimdi.
Ya bir de kaş ifade bak ne kadar koyuysa o kadar sıkıntı.
Sert.
Gözün zaten ağır. Bak şurada sadece kaşı taramışlar resmen.
Evet. Allık da hiç belli olmuyor. Allık mı pudra mı sürüyor şu an? Pudraydı galiba. Ha, evet evet pudra. Allık değilmiş. <laughs>
Ama şeyi fark ettim. Pudra, fondöten, pudra, fondöten üst üste üst üste üst üste. O da tabii.
Ben öyle bir şey yapsam var ya, benim cildim kusmaktan ölür yani.
Kusuyor zaten.
<laughs> Öyle bir şey asla yapamam.
Benimki de kusuyor.
Pudrayı sürerken bile ödüm patlıyor benim.
Evet, şimdi sildiriyorum onu.
Ya şimdi siliyor. Bunu editte de dikkat ettim. Siliyor mesela, sonra tekrar süngerle geçiyor üzerinden ama yani iz olmuyor. <laughs> Hani bak normal devam ediyor şu an mesela.
Nasıl?
Hiç orada bir kat çıkmamış. Ben şöyle bir yapsam onu asla orayı öyle normal kapatamam yani.
Demek kaliteli. Ya şimdi var ya o şarkı bana takıldı.
Yani şimdi şurayı. Hangisi?
Zamina mina e e vaka vaka.
Vaka vaka e. <laughs> Orayı inceltiyor şimdi tekrar.
Biz çok sık baktık yani Kübra. Şimdi biz <laughs> bazen böyle şey kalıyorum. Biz mi diyeyim, sen mi diyeyim, ben mi diyeyim, siz mi diyeyim, ne diyeyim. <laughs> Kübra çok sık bakıp kontrol etti yani şunu yapalım bunu yapalım.
Dilediğini de.
Müdahale ettik biz bu makyajı arkadaşlar.
Aynen.
Hiç müdahale etmediğimiz makyajlarımız da oluyor.
Aynen, bazen mesela gidiyoruz, umut yok yani.
Çoğu zaman.
Kesinlikle umut yok mesela. <laughs> Bazen öyle oluyor. Yatıyoruz, yapıyor, kalkıyoruz.
<laughs> Yapsın da gidelim moduna geçiyoruz, evet.
Ama bak bu kuaförün sohbeti falan da hani yani konuşabileceğin bazıları da gerçekten iletişim kuramıyorsun.
Hı. Bazıları gerçekten çok sert oluyor. İletişime kapalı oluyor. Duvarlarını yıkamıyorsun makyaj boyunca. Aa, çok sıkıcı.
Evet.
Zaten biz orada 40 dakika 50 dakika çekim yapıyoruz ama muhabbette olmasa olmaz yani, çekilmez o kuaför salonları.
Hı hı.
Burada ruj paleti vardı. Aslında var ya bu renk böyle böyle bir renk gibi değildi biliyor musunuz?
Pembe gibi.
Kübra'nın tenine uygun makyajı 3 kafa seçtik öyle diyeyim yani. <laughs> Dudağının rengine uygun makyajı. <laughs>
Kanka şimdi ben sarı alt tonlu olduğum için o pembeyi sürdüğün zaman ben de yine böyle bir şeftali gibi duruyor.
Evet, ben aslında başka bir renkte iddialaşmıştım. Bu olur sana falan diye. Ama bu tam oldu yani.
O da kiremitti.
Görselin aynısı oldu.
O da kiremitti.
Kiremitten açık turuncu gibiydi sanki o biraz.
Ne koyuydu.
Kiremit çok koyu ya, kiremit değildi.
Bizim bu arada renkleri algılayışımız çok farklı.
<laughs> Evet ya arkadaşlar, bu konuda ben yanılıyor olabilirim ama ben doğru söylemiyor olabilirim.
Yo yani ben de çok iddialı değilim. <laughs>
<laughs> Renklerin hepsini biliyorum falan. <laughs> Baştan başlıyoruz eğitime renkler.
Ya bak şurada sana bir şey diyeyim mi? Bir kahverengi, açık kahverengi bir dudak kalemi olup o dudağı böyle kalemle şekillendirseydi.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Kübra'nın makyajı. Gözünü kapatabilir misin kankiciğim? Bir de açıp yukarıya bakabilir misin? Aşağıları da görelim. Ruj. Ruj biraz dağılmış.
Biraz yedim.
Badem <laughs> yedik az önce. Aynen. Makyaj böyle. Dur ten makyajına da bakalım. Görmüyorum ki. Şuralar birazcık. Yani daha iyi olabilirdi tabii ten makyajı ama.
Hı hı.
Artık konuşuruz bunları.
Aynen. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet sevgili seyirci, sayın seyirciler, sevgili sayın seyirciler. <laughs> Gördünüz ki İkizler Burcu makyajı bu şekildeydi. İkizler Burcu makyajı bizi dengesizlikten alıp dengelere soktu arkadaşlar. Halbuki hiç <laughs> dengeli olunacak bir şey yoktu falan filan, saçmalıyorum. Makyajı yorumlayalım. Sence nasıl oldu?
Ya cilt bir kere kötüydü yani. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Benim ertesi gün şurada ve şurada sivilcelerim çıktı. Gerçekten o ürün hiç bana olmayacak bir üründü yani.
Ama sonuçta şu onu ya grafik liner'ı ince çekmesi, bunun için çabalaması, eyeliner'ı abartmaması, göz altına sonuçta mavisini de sürdü etti. Sadece ten çok kötüydü yani. Ten dışında hani dudağı da abartmadı ama bir dudak kalemi olsaydı en azından.
Evet. Bu arada gün ışığına çıkınca dudağın sanki daha farklı oldu gibi geldi bana burada. Değil mi?
Bu kalemin gibiyim, habire renk değiştir.
<laughs> Evet çünkü bu makyajın burcundan dolayı falan. <laughs> Allah var ya. <laughs> İkizler Burcu şey yazacaklar.
İkizler burçları bize kızmayın.
Bu ne biçim yorumlar, takipten çıkıyor. <laughs> Bizi de öyle tehdit ediyorsunuz arkadaşlar.
Ya yok ya bu arada ben zaten
Diyor ki bir daha izlemeyeceğim, bize niye sitem ettiniz, çıkıyorum takipten yazmış bir tanesi.
şimdi arkadaşlar ben zaten bu arada çok böyle burça murça çok inanan bir insanım ama okumak hoşuma gidiyor böyle işte yazıyorlar.
<laughs> Çok üzüldüm.
E şimdi bununkini de ben adını kapatıp okusam ben ya da sen ya da biri.
Yani diyebiliriz. Ama ben inanırım şimdi. Biz o konuda Kübra çok şey yapamıyoruz. Ortak bir noktada buluşamıyoruz ama en azından Kübra da okumayı seviyor yani burçları.
Aynen. Sen nasıl buldun?
Bence ya şimdi sen bu makyajı, ben böyle makyajları biraz daha aşağıdan yapmalıydı bence şu liner'ı. Bir de böyle çok oval gelmiş. Ya bence daha güzel olurdu ya. Hani bu ama Kübra'ya bu tarz yapılan makyajlar da en güzeliydi gerçekten. O doğru yani.
Ya bak sana bir şey diyeyim mi? Ben de kesinlikle ya çok muhteşem demiyorum.
Hı hı.
Ama sonuçta yani sonuç çok hüsran değil, anladın mı? Ya şununla da çıkabilirsin.
Evet değil.
Yani cildim güzel olsa vallahi ben böyle eve gelecektim yani. Çok hoşuma gitti.
Evet cilt güzel olsaydı çıkılabilirdi. Yani aslında baktığın zaman o liner'ın bitiş yönü, o hafif kavisi falan yapmaya çalışmış. Çaba, burada bir emek var yani.
Evet.
Öyle boşlamadı ama iki kere üfledi.
Aynen.
Üflemek yok. <laughs> Üflemiyoruz arkadaşlar artık.
Bir de yani bir kuaförde bence lip gloss olmalı, bir dudak kalemi olmalı.
Evet.
Onlar eksikti. Concealer olmalı. Keşke onlar olsaydı biz var ya buraya gerçekten çok yüksek puan verirdik.
Verirdik. Bir de şey oradan gelin de çıkıyormuş bu arada arkadaşlar. Gelin makyajı saçı da hemen hemen ne kadardı? Gelin makyajı 600'lü de saçı bilmiyorum.
1500 demedim mi saça?
Saçı da 1500 mü dedi. Sonradan soracaktı gitmedi falan ya. Biz bu makyajı ne kadar ödedik? 250 mi ödedik? 350 mi ödedik?
350.
Aa arkadaşlar biz en başta söyleyeceğim şey en son söylemişiz.
Hmm.
350 lira ödedik bu makyaja.
Evet.
Bu arada mahalle kuaförlerinde makyaj fiyatları arttı. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Hatta aradığımızda 700 lira fiyat veren vardı.
Bilmiyorum. <laughs> Evet, evet.
Günlük makyajı 700 lira. Kim gelip günlük 700 liraya makyaj yaptıracak ya?
Günlük 700, profesyonel 1000 lira falan diyen var yani.
Ben make-up artisti Allah aşkına arayıp sorayım mı şimdi şeye? Biz Melih'e.
Evet tamam.
Melih günlük makyajı ne kadara geliyor? <laughs>
<laughs> Ama o özel gidiyor. Hani çalış.
Ama en azından verdiğim paraya değer yani.
Yani evet 700 lira da günlük makyaja kim verebilir? Yani nerede öyle bir ekonomi var? Hani biz bunu şu an kendi konseptimiz diye çekiyoruz. Yani kaç kere makyaj yaptırdık. Ben toplasan düğünüm, kınam, nişanım 3 bir de kuzenim düğününde yine. Onu geçmez yani benim yaptırdığım makyaj hayatım boyunca.
Evet.
Niye kendim yapıyorum der geçerim yani.
Ya da aklıma şöyle bir şey geliyor benim.
700 lira nedir ya?
Acaba hani makyajla hiç uğraşmamak için sadece saçla hani ilgilenmek için falan olabilir.
Evet. Yani şu an bir de şey var ya, böyle saç sarı yaptım, aman şöyle yaptım, yok brush light yaptım, onu yaptım, bunu yaptım furyası var ya kuaförlerde. Herkes bir saç yarışına girmiş durumda. Gerçekten. Böyle bir durum var.
Aynen. Valla dediğim gibi şimdi 350'yi duyunca aklıma geldi ama 350 alıyorsam da güzel bir lip gloss'la dudak kalemi bir de concealer ararım yani. İsterim ben.
Evet, olması lazım aslında.
Aynen.
Normalde 300 liraydı bu arada ama bu zorlu bir makyaj olduğu için 50 lira daha eklenmiş, fiyatı 350 olmuş oldu.
Aynen, profesyonel makyaj olduğu için 350 dedik.
Ama arkadaşlar yani öyle alelade davranmadılar bize, müşteri memnuniyeti açısından bakarsak olaya iyiydi, gayet güzeldi, kahvemizi falan bile içtik. Çok tatlı insanlardı zaten. Biz onların kişiliğiyle ilgili bir yorum yapmıyoruz. Buradan da yanlış anlaşılmasın, sonra izleyip bize yazdıklarında. <laughs> Yok onu nasıl söylediniz, bunu nasıl söylediniz diyorsunuz ama biz sadece makyajı eleştiriyoruz. Çok da takılmaya gerek yok.
Aynen arkadaşlar, burası gerçekten makyaj öğrenme yeri değil. Siz de onu da söyleyeyim.
Evet.
Biz bir eğlence platformuyuz. Yani nasıl gidiyorsun işte ekmek kötü çıkıyor, sen ekmek kötü diyebiliyorsun. Ya muhteşem ekmek yapmana gerek yok.
Evet.
Ya şununla şunun arasındaki farkı herkes anlayabilir diye düşünüyorum.
Evet, bir lokanta gidip yediğin yemekte çok yağlıysa çok yağlı diyormuşsun gibi düşünün. Yani bu aldığın hizmeti değerlendirmek, eğlenmek, yani gülüyoruz, eğleniyoruz.
Aynen.
Ama tabii bunlardan ders çıkaran, bu konuya ilgili olan takipçilerimiz de var. Onlar da öğreneceklerini öğreniyorlar. Neyi yapmamaları gerektiğini öğreniyorlardır genelde.
Aynen.
Bizim kanalda değil mi? Evet, o zaman ne yapalım?
Zaten yazıyorlar ya öyle.
Kapatalım.
Yani abla nasıl yapmayacağımı öğrendim diye.
Ha, evet evet. Nasıl yapmayayım? Ne yapmayacağım?
Kaç puan vereceğiz?
Ha, puanı unuttuk.
Puan da unuttu.
Puanlamayı unuttuk.
Bitti.
Şöyle bir silkelenip bu 2-3 video sonra normal döneriz artık.
Hadi inşallah.
Kaç puan veriyoruz? Yani ben 2 veririm.
Valla benden de 2. Çünkü diğer şeyler yok yani. Hani cilt gerçekten. Mesela şu an benim cildim nasıl?
Şu an cildin gayet iyi. Hiç kusmamış. Tabii ki orada yaşanan şeyler cildinde yok yani. Gayet hoş ve güzel duruyor makyajın.
Aynen yani şey yapabilirdi.
İşte makyaj vezir de eder, rezil eder derler ya.
Yani daha güzel gösterebilirdi.
Cilt.
Cilt gerçekten pütür pütür ve gri oldu yani.
Evet.
O yüzden ben de 2 veriyorum. Gerçekten bu grafik, evet ve benim ciddi concealer'a ihtiyacım var arkadaşlar makyajlarda.
Özellikle göz pınarların.
Ben bu grafik liner'ına bayıldım. Eline koluna sağlık ama dediğimiz gibi diğer şeyler birazcık eksik kaldı. Ben de 2 veriyorum.
2-2 ile uğurluyoruz efendim.
Umut vaat ediyor <laughs> diyeyim.
<laughs>
Sizler de fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Her ikimiz de okuyor olacağız. Hangi burç gelsin yazın bakalım şimdi hangi burç gelsin.
Yay burcu da gelsin mi? Yay burcu.
Evet.
<laughs> Yay burcunu biraz daha sonra çekeriz ya. Ben daha böyle kıpır kıpır olduğum bir zamanda artık.
Aynen. Aynen aynen.
<laughs>
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Efendim mutlu kalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Instagram'a gelin.
<laughs>
Instagram'a gelin. Bak çok eğleniyoruz orada. Hadi.
Instagram'a da gelin. Hoşçakalın.